Maganda'nın biriyle kavga ediyoruz.
Evet, şu an önümüzde.
Ya çocuk var, utanmıyor musun ya?
Abi ekip gönderecek misiniz?
Adam durdurmuş önümüzde arabayı çekmiş ya.
Ayaş'tan sonra...
Hayret bir şey, bu ne?
Şu an çekiyorum. Aha, plakası da burada. otuz üç B G altı yüz elli dört şu an yanımızda, elinde silah var, cama vuruyor.
otuz üç B G.
B G Bursa Giresun altı yüz elli dört.
Bursa Giresun.
Evet abi.
Evet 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 Jetta.
Korkmayın, bir şey yok. Korkma. Bir şey yapamaz, korkma.
Bakın görüyorsunuz şimdi.
Bastrikis Otel.
Bir şey, bir şey olmaz. Şş, bir şey olmaz.
Efendim?
Şş, bir şey yok.
Abi mevki şu an Mersin'deyiz.
Şu an Mersin'e doğru git. Mersin'e doğru gidiyorum.
Ayaş'ı geçtik. Burada bir otel var.
Korkma. Tamam, korkma.
Abi Ayaş'ı geçtik. Baskis Otel. Opet var burada. O Ayaş'tan sonraki Opet'in yanı.
Olbiyosu geçtikten sonra.
Orbios'u geçtikten sonra. Erde abi Ayaş, Ayaş neresi abi Ayaş?
Hayret bir şey ya. Hayret bir şey ya. Konum atalım abi, konum atalım.
Ayaş neresi?
Adam saldırıyor, hayret bir şey ya.
Bizi şu an vursun mu? Şu an Ayaş'tan Mersin'e doğru gidiyoruz.
Mersin'e giderken.
Size zahmet abi, arkamızda bir ekip vardı zaten.
Çocuk var. Utanmıyorsunuz ya. Ayıp ya.
Heh. Abi sana zahmet.
Şşş, tamam, tamam, tamam. Tamam, şşş, bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Bir şey yok. Tamam, bir şey yok. Tamam, şşş, bir şey yok.